Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekeceğiz. Minecraft hayran haritalar birinci bölüme hoş geldiniz. Ee, serimiz işte başlıyoruz. Birinci bölüm diye. Şimdi hmm, kurallar: bir, hile yasak, blok kırmak yasak, blok koymak yasak, altınlar X P'dir. Altınlar X P'ymiş. Bunları al al. on X P kazandık. Şöyle şunların sesini kısalım oyununda. <clears throat> Şimdi başlıyor. Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan şöyle. Burası kolay. Daha yeni biraz denedim şuraya kadar. Karşıya kadar kolay buralar. Şuradan şöyle. Sonra şöyle donuyor ya, kasıyor videoyu da. Anam ya. Üf. Dur, dur. Yetişebilecek. Hop. Hop. Koş koş koş. Aa, hayır. Şuradan şunlar giyelim. Kasıyor videodayken. Kasmasa. Durun. Burası mıydı? Kasmaz herhalde. Ne diyor burada? Böyle git. Ne yapacağız anlamadım. Lan oğlum iki de burada ölüyoruz. Kastığımız şöyle olmasa var ya. Dayı yesene şu pastayı. Pastayı yemedi. Çok bir şey yok. Yemekler de gitti lan. Aa, oradaymış. Hop. Alırız şimdi. Kasmasa var ya çoktan geçmiştim buraya. Ben ne diyor anlamadım. Burada on X P daha. Şunu kapatalım. Buradan gidelim bakalım. Burası labirentmiş. O zaman işte anahtar falan diyor. Gidip anahtarı bırakalım. Anlamadım, hile mi yapıyorum? Yoksa böyle mi? Sandık var. Hmm. Şöyle bunları yiyelim. Bunlar daha çok veriyor zaten. Ha, bize yol da yapıyormuş. Tamam, geldik. <clears throat> Şimdi labirent. Şuradan biraz bakabiliyor muyuz? Şuradan şöyle gitsek. Tamam. Lan. Tam buradan bakalım. Hile mi oluyor bilmiyorum ama. Şuradan şöyle gitsek. Şöyle. Tamam, buldum. Gece oluyor. Bir tane yatak mı alsak acaba? Hiçbir şey göremiyorum gece. İki tane yatak alalım. Bir tane yeter ya. Bir uyuyalım önce. Nerede yatağımız? Şurada. Aa, ne ballıyım ya. Buradan şöyle gideceğiz. Allah. Böyle gideceğiz diye hatırlıyorum. Hop. Orada bir şey vardı. Bu ne? Bir sandık var. Ne diyor? Yok, onları alamayız çünkü hile yapmış oluruz. Biz buradan geldik. Tamam, o zaman buradakini alacağız.
otuz X P'miz oldu. kırk olmuştu ama. Şimdi evet, bir şey baktım. Burası kolay, çok kolay. Bebek işi. Böyle düz gittim zaten oraya varıyorum. Bitti mi bu mu? Ya suya atla yoksa ölürsün. Çok iyi bir bakalım. Evet, lava atlayacağım. Lan yanlışmış. Aman. Ki, ah. Yırttık ha. Bir tane taktik vardı zannettim, onu yapmış. Ama o değilmiş. X P, X P, X P. Hop hop hop. Uf. Çiçek her şey bitecek. Oha, da ciddi var orada. Üf. Biraz zıplama yeri yoktu bizim. Ba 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 ba. Ya ha, burada şey varmış. Allah'tan var ha. Yoksa burada kalırdık. Ya abi ya nasıl öldük? Böyle gideceğim herhalde oraya. Alalım. Şu boşları atacağım. Abi şimdi bunlarla uğraşamam. Hiç şöyle at gitsin.
Ee, şimdi şuradan <clears throat> devam edelim. Hoppa. Böyle uğursuzluk var ya, böyle uğursuzluk var ya. Hop. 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 Anam. Anam. Hop. Birazcık alalım şuradan. Buradan basacağız galiba. Bin abi. Gidelim şöyle. Bu ne lan? Donduk. Hey. Donduk. He. Ben on üç nokta sıfır. Anam. Bismillah. Sonra biz de böyle çıktık budur. Burada da X P var. Bir hiç yemek yemedik ki şu ana kadar, yani niye verdim bize anlamadım. Buradan vagona mı bineceğiz? Evet da. Şimdi yandık işte. Bunlar hızlandırmadığı için. Ben on üç nokta sıfırda oynuyorum. on nokta dörtte bunları koyunca zaten direkt şey oluyor. Ama bunun şeyleri var. on üç nokta sıfırda. O ışık gibi şeyler, meşale gibi şeyleri var. Şimdi çalışmıyor, oraya böyle mi gideceğim ben şimdi? Ya ben hiç uğraşamam ya. Koş böyle daha hızlı. Bir saniye. Nasıl? Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Geldik sayılır. Yok, geldik sayılmaz. Buralarda bir şey var mı? Yok.
Burada ne diyor? Var, lavlar var. Şimdi burada ne diyor? Oynadığınız için teşekkürler. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Bu map'ı Muhammed kısmı yapmıştır. Bu map oyun gencine hediyedir. Bu map'ı Muhammed Kismiroğlu yapmıştır. Ee, ben bunu yani on üzerinden on veririm. Çok güzel olmuş bence. on üzerinden on üzerinden on yani buna verilmez mi? Çok güzel yapmış. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.